Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 16 milyondan fazla emeklimizi doğrudan ilgilendiren çok önemli bir konuyu, Ocak 2026 emekli zamlarını bütün detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Rakamlar, hesaplamalar ve geleceğe dönük beklentiler. Hazırsanız bu önemli analize hep birlikte başlayalım. Tabii ki milyonlarca emeklinin aklındaki ilk ve en önemli soru bu. Yeni yılda maaşlarımıza ne kadar zam gelecek? Şimdi bu sorunun kesin cevabı henüz belli değil, evet. Ama inanın bu denklemin çok büyük bir kısmı şimdiden çözülmüş durumda. İşte o denklemin en büyük parçası bu rakam. %11,20. Bu ne demek? Bu zam oranını belirleyecek 6 aylık dönemin ilk 5 ayında, yani Temmuz'dan Kasım'a kadar kesinleşmiş, Türkiye İstatistik Kurumu tarafından da onaylanmış resmi enflasyon oranı. Yani bu oran şimdiden cepte diyebiliriz. Peki nihai rakamı nasıl bulacağız? İşte bu noktada işler biraz daha detaylanıyor. Nihai zammı tam olarak anlayabilmek için önce şunu bilmemiz lazım. Bütün emekliler aynı zammı almıyor. Çünkü emeklilerimiz iki ana gruba ayrılıyor ve her bir grup için zam hesaplama yöntemi birbirinden tamamen farklı. Gelin bu tablo üzerinden farkı çok net bir şekilde görelim. Şimdi sol taraftaki SSK ve Bağ-Kur emeklileri için formül gayet basit. 6 aylık enflasyon ne çıkarsa maaş zammı da birebir o oluyor. Nokta. Sağ taraftaki memur emeklilerinde ise durum biraz farklı. İki aşamalı bir hesap var. Onlar bir kere Ocak ayı için ceplerinde olan %10'luk bir toplu sözleşme zammını alacaklar. Ama bunun üstüne bir de bir önceki 6 aylık enflasyon o dönemin toplu sözleşme zammı olan %6'yı aştığı için aradaki fark da enflasyon farkı olarak maaşlarına eklenecek. Yani bu iki kalemin toplamı onların nihai zam oranını oluşturacak. Peki, haydi şimdi herkesin en çok merak ettiği bölüme gelelim. Bu hesaplamalar, bu yüzdeler bizim cüzdanımıza nasıl yansıyacak? Güncel projeksiyonlara göre rakamlar bize ne söylüyor? Gelin yakından bakalım. Öncelikle şunu netleştirelim. Birazdan göreceğiniz rakamlar birer tahmin. Peki neye dayanıyor? Hem Merkez Bankası'nın hem de uzmanların ortak beklentisine. Yani Aralık ayı enflasyonunun yaklaşık %1 civarına geleceği varsayımına dayanıyor. İşte bu senaryo gerçekleşirse 6 aylık toplam enflasyon yaklaşık olarak %12,31'i bulacak. Ve işte bu senaryo gerçekleşirse karşımıza çıkacak olan zam tablosu bu. Gördüğünüz gibi SSK ve Bağ-Kur emeklileri doğrudan enflasyon oranını, yani yaklaşık %12,31'lik bir zam mı alıyor? Diğer yanda ise memur emeklilerinin zammı o anlattığımız toplu sözleşme ve enflasyon farkı mekanizmasıyla birlikte %18,73'e kadar ulaşıyor. Bu da demek oluyor ki 2026'nın başında iki grup arasında yaklaşık 6 puanlık bir zam farkı olacak.
Peki bu yüzdeler maaşlara Türk lirası olarak nasıl yansıyor? Gelin en düşük aylıklar üzerinden durumu somutlaştıralım. Projeksiyonlara göre SSK ve Bağkur'da en düşük emekli aylığı 16.881 liradan yaklaşık 18.959 liraya çıkacak. En düşük memur emeklisi aylığı ise 22.671 liradan yaklaşık 27.916 liraya yükselecek. Bu rakamlar zamların alım gücüne etkisini çok daha net bir şekilde gözler önüne seriyor. Şimdi Ocak zammının biraz ötesine bakalım. Çünkü emeklilik sisteminde daha köklü, daha temel bir değişiklik de ufukta görünüyor. Cumhurbaşkanlığı programında açıkça yer alan bu düzenleme gelecekteki bütün emekli maaşlarını temelden etkileme potansiyeline sahip. İşte bu ifade doğrudan hükümetin resmi programından geliyor. Burada bahsedilen şey aylık bağlama oranı, yani kısaca ABO sisteminde yapılacak bir düzenleme. Peki amaç ne? İnsanları daha uzun süre çalışmaya, yani istihdamda kalmaya teşvik etmek. İyi de nedir bu aylık bağlama oranı? Aslında tanımı oldukça basit. Bu oran sizin çalışma hayatınız boyunca aldığınız maaşın ne kadarının emekli olduğunuzda size aylık olarak geri döneceğini belirleyen bir katsayıdır. Yani ABO ne kadar yüksek olursa emekli olduğunuzda alacağınız ilk maaş da o kadar yüksek olur. Zaten düşük emekli maaşı tartışmalarının temelinde de işte bu oranın kendisi yatıyor. Bu reformun neden gündemde olduğunu anlamak için kısaca geçmişe bakmak yeterli. Bakın, 1999'dan önce %76'lara kadar çıkabilen aylık bağlama oranları yıllar içinde yapılan çeşitli düzenlemelerle %30'lara kadar geriledi. Bu da neye sebep oldu? Kişilerin çalışırken aldıkları maaşla emekli olduklarında ceplerine giren para arasındaki makasın iyice açılmasına. İşte planlanan yeni düzenlemenin hedefi de tam olarak bu durumu tersine çevirmek. Evet, oldukça fazla rakam ve bilgiden bahsettik. Peki tüm bunlardan sonra aklımızda kalması gereken en kilit noktalar neler ve takvimlerimize şimdiden işaretlememiz gereken o en kritik tarih hangisi? Haydi toparlayalım. Bu analizin 3 temel çıkarımı var. Birincisi, %11,20'lik bir zam 5 aylık veriyle zaten garanti altında cepte. İkincisi, SSK, Bağkur ve memur emeklileri için hesaplamanın farklı olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve üçüncüsü de en olası senaryoya göre zam oranlarının sırasıyla %12,3 ve %18,7 civarında şekilleneceği. Ve işte bütün bu tahminlerin, beklentilerin ve hesaplamaların son bulacağı o kritik tarih. Normalde her ayın 3'ünde açıklanan veri o gün hafta sonuna denk geldiği için 5 Ocak 2026 Pazartesi günü duyurulacak. İşte o gün TÜİK'in Aralık ayı enflasyon rakamlarını açıklamasıyla birlikte milyonlarca emeklimizin zam oranı da kesin ve resmi olarak belli olacak.
Ve tüm bu rakamların, yüzdelerin ve projeksiyonların sonunda akıllara asıl o büyük soru geliyor. Bu zamlar çarşıdaki, pazardaki gerçek hayat pahalılığı karşısında emeklinin alım gücünü gerçekten arttırmaya yetecek mi? Yoksa bu sadece rakamların enflasyonla yaptığı bitmek bilmeyen bir yarıştan mı ibaret? Bu sorunun cevabı yeni yılda her bir emeklinin kendi cüzdanında, kendi hayatında gizli olacak. Efendim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün milyonlarca emeklimizi yakından ilgilendiren, hatta diyebiliriz ki gözünü kulağını diktiği o konuyu masaya yatırıyoruz. Ocak ayı maaş zammı. Rakamlar ne durumda, cebimize ne yansıyacak? Gelin en son gelişmelerle başlayalım. Evet, yine çok önemli haberlerle karşınızdayız. Milyonlarca SSK ve Bağ-Kur emeklisinin aylardır beklediği o ilk, en somut veri nihayet açıklandı. Peki bu açıklanan rakam tam olarak ne anlama geliyor? Maaşları nasıl etkileyecek? İşte şimdi gelin hep birlikte adım adım inceleyelim. Evet, ilk ve en net bilgimizle, yani kesinleşen 5 aylık zam oranıyla başlıyoruz. Unutmayın, bu rakam Ocak zammının adeta temel direği ve artık bu kısım tamamen netleşmiş durumda. Ve işte o merakla beklenen rakam %11,20. Tekrar ediyorum, %11,20. Bu geride bıraktığımız 5 ayın sonunda kesinleşmiş olan enflasyon farkı. Yani Ocak zammı için yapılacak bütün hesaplamaların başlangıç noktası işte bu oran. Peki ne demek bu %11,20? Bu Türkiye İstatistik Kurumu'nun yani TÜİK'in Kasım ayı verilerini açıklamasıyla birlikte artık kesinleşen oran. Şöyle de düşünebilirsiniz. Ocak zammının cebe girmesi garanti olan ilk kısmı bu. Ama altını çizerek söylüyorum, bu henüz zammın tamamı değil. Güzel, oranı öğrendik. %11,20. Ama asıl soru şu. Rakamlar ne anlama geliyor? Yani bu oran maaşlara ne kadar ekleyecek? Esas önemli olan bu değil mi? Gelin şimdi bu yüzdenin maaşlara nasıl yansıdığına somut, net örneklerle bakalım. Herkesin ilk merak ettiği soruyla başlayalım değil mi? En düşük emekli maaşı ne kadar oldu? Bu oranla birlikte en düşük emekli maaşı nereye geldi? Hadi gelin o net rakama bakalım şimdi. İşte rakam 18.772 lira. Evet, yanlış duymadınız. Sadece bu %11,20'lik artışla bile en düşük emekli maaşı şimdiden 18.772 liraya ulaşmış durumda. Bu ne demek? Henüz Aralık ayı eklenmeden mevcut maaş üzerinden cebe yansıyacak olan net artış bu. Şimdi gelin farklı maaşlar için birkaç örnek hesaplama yapalım. Tablomuza bir göz atalım. Mesela diyelim ki şu an 20.000 lira maaş alıyorsunuz. Sadece bu kesinleşen oranla bile yeni maaşınız 22.240 liraya yükseliyor. Veya 25.000 lira alıyorsanız o zaman maaşınız 27.800 liraya çıkıyor. Siz de kendi maaşınız üzerinden bu oranla basit bir hesaplama yapabilirsiniz. Ama başta da söylediğimiz gibi bu %11,20'lik oran cepte, evet, ama bu Ocak'ta alacağımız son rakam değil, sürecin tamamlanması için daha beklememiz gereken bir adım, bir veri daha var. Nihai oran için beklemedeyiz.
Tam da bu noktada eminim hepinizin aklında aynı soru var. Yani bu artış kesin mi? Nihai oran bu mu? Çok yerinde bir soru. Gelin cevabını hemen verelim. Cevap çok net, hayır. Bu oran nihai oran değil. Ocak zammının tam olarak ne olacağını görmek için son bir kritik veri bekleniyor. O da Aralık ayının enflasyon verisi. İşte o rakam da açıklandıktan sonra 6 aylık toplam zam oranımız ortaya çıkmış olacak. Bakın bu zaman çizelgesi aslında süreci ne kadar güzel özetliyor. Kasım'ı geride bıraktık, %11,20'lik oranımız cepte. Şimdi bütün gözler, kulaklar Aralık ayı verilerinde. O son veride bu oranın üzerine eklenecek, nihai zam belli olacak ve en güzel haber, önümüzdeki Ocak ayında da tüm emeklilerimiz yeni zamlı maaşlarını alacaklar. Peki şimdi gelelim en önemli kısma. Gelecek adımlar ve beklentiler ne yönde? Bundan sonra tam olarak ne olacak? Gelin şimdi bu son adıma da bakalım ve büyük resmi tamamlayalım. Önümüzdeki süreci şöyle özetleyebiliriz. 1. En büyük beklenti Aralık ayı enflasyonu ile birlikte bu %11,20'lik oranın daha da artması. 2. Bunun sonucunda en düşük emekli maaşının o psikolojik sınır olan 19 bin lirayı da geçmesi. 3. Nihai oranın Ocak ayının hemen başında açıklanması ve son olarak da ay bitmeden zamlı maaşların hesaplara yatması. Her şey bu takvime göre işleyecek. Evet, uzmanların da altını çizdiği gibi Aralık verileriyle birlikte bu artış daha da netleştiğinde 2026 Ocağı'nda yapılacak bu maaş zammı emeklilerimizin yaşam standartlarını iyileştirme yolunda gerçekten de çok önemli bir adım olacak. İşte bu yüzden herkesin gözü kulağı Ocak ayının ilk günlerinde açıklanacak o nihai rakamda. Ve bu bölümü akıllardaki o en kritik soruyla noktalayalım. En düşük maaşın 19 bin lirayı geçeceğine artık neredeyse kesin gözüyle bakılıyor. Ama asıl soru şu. Aralık ayı enflasyonu bu rakamı 19 bin liranın ne kadar üzerine taşıyacak? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte bekleyip göreceğiz. Tabii ki yeni gelişmeler oldukça sizi anında bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.